İşte Analiz programı olarak Adana'da Ülfet Eğitim ve Yardımlaşma Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda Gazi Bey var. Gazi Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Gazi Kılıçparlar, 1975 Gaziantep doğumlu. 25 yıldır da Gaziantep'ten ayrılmış Adana'da, Çukurova'da eğitim çalışmaları yürüten birisiyim. 26 yıllık öğretmenliğim var. Milli Eğitim personeliyim. Yaklaşık 26 yılın 10 küsur yılı da 15 yılı da sivil toplum çalışmalarıyla yoğunluklu olarak geçiyor. Evli, 5 çocuk babasıyım.
Dernek olarak kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Eğitim camiasındaki arkadaşlarımızla 2004-2005'ten bu yana uğraşımız var dernek sivil toplum çalışmalarıyla ilgili. Ama hasreten Ülfet Eğitim Yardımlaşma Derneğimizin tüzel kişilik kazanması 2006'dan itibaren oldu ki yaklaşık 15 yıllık bir sürecimiz var.
Yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir?
Tüzel kişiliğimiz içerisinde tüzüğümüzde eğitim çalışmaları, kültürel çalışmalar, sosyal hizmet çalışmaları ve yardım çalışmaları ana başlık olaraktan gözüküyor. Bizim bunu hangisini öncelediğimiz derseniz eğitim, kültür ve sosyal hizmetleri daha çok öne almış durumdayız. Yardımı bile insana dönüşecek bir etkinlik olaraktan değerlendirip onun üzerine çalışma yürütüyoruz.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Şimdi Adana, Çukurova güzel bir yer ama Türkiye'deki algısı anlamında da zor bir yer maalesef. Dolayısıyla bizim sivil toplum çalışmalarında Ülfet ailesi olaraktan olaya bakışımızın en başlangıç noktası, en bariz noktası Türkiye'deki Adana algısını değiştirmek. Türkiye'de malum bir Adana algısı var. Bu Adana algısı bu şehirde yaşayan bizleri hakikaten yoruyor ve üzüyor. O açıdan Adana ile ilgili eğitim başta olmak üzere sosyal anlamda projelerimiz var. Valiliğimizin yürütmüş olduğu Güney Adana projesi vardı. Biz niye Kuzey Adana olmasın, niye Doğu Adana olmasın dedik. Adana'nın tamamıyla ilgili bir konsept ortaya koymaya çalıştık. Bununla ilgili özellikle gençlerimizi hedef kitle olaraktan belirledik. Aileleri hedef kitle olarak belirledik. Malum Adana çok göç alan bir yer. Hem Suriye'den çok göç alan bir yer, hem de ülkemizin doğu ve güneydoğusundan çok göç alan bir yer. Bu göçlerle birlikte şehrin demografik yapısı çok hızlı değişiyor. Biz bu hızlı değişime gelen insanların uyum sağlamasıyla ilgili bir proje yapalım dedik. Yani hem gençlerimizin dezavantajlı sınıfların eğitim öğretimiyle ilgili hem de ailelerimizin Adana'ya intibakıyla ilgili projeler yapalım dedik. O açıdan gençlerle ilgili özellikle eğitim, destek anlamında programlarımız var. Ailelerimizle ilgili de sosyal uyum anlamıyla çalışmalar yürütüyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Özellikle şunun altını çizeyim. Başta yaşadığımız şehrin kalkınmışlığı çok çok önemli. Adana Çukurova hakikaten toprağıyla birlikte mümbit bir yer, bereketli bir yer. Bu bereketli yerde insanlarla bu işin daha çok artması lazım. Maalesef Adana uzun süreden bu yana sosyal sermayesine sahip çıkamamış bir şehir. Dolayısıyla bu şehrimizin insanına sahip çıkmayla ilgili çalışmalarımızı hızlandırmak istiyoruz ve altını çizerek söylemek istiyorum. Adana algısını değiştirmek öncelikli hedeflerimizden bir tanesi. Bu da gençlerle başlıyor. Yani özellikle gençlerin, öğrencilerin hedefte olduğu bir çalışma odak noktamız orası. Onları dönüştürerek, onların eğitimini Eğitimine destek sağlayarak, aile anlamda onların toparlanmasını sağlayarak çalışmalar yürütmeye amaçlıyoruz. Mesela pandemi döneminde hatırlayın, yani Adana'nın pandemideki risk haritası düşük çıkınca bile çevrede nasıl olur Adana düşük çıkar diye yaklaşılıyor. Bu bile tuhaf geliyor. Yani Adana'nın sürekli olumsuz bir imajı. Biz bu imajı değiştirmeyi düşünüyoruz. Yani Adana'mızda da bu işin değişmesi için sivil toplum kurumlarımıza çok ciddi anlamda iş düşüyor. Çünkü sivil toplum devletin ulaşamadığı, özel sektörün ulaşamadığı alanları kapsayan bir şey. Bu alanlarla ilgili de biz gençlerimizle ilgili hedefler olarak bakıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.